Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Stardew Valley'e devam ediyoruz. Abim yanımda. Ne yaptın abi?
Dert, çile, kahır. Ha,
Çok da dertlenme be gülüm. Yarınki çiftliğin sergisi için ne kullanacağını düşündün mü? Yarın çiftliğin sergisi mi var?
he, varmış.
Bana niye kimse söylemedi? Bir de mektup var. Ee, sevgili Berat, Yıldızçı İbadesi Şöleni'nin yarın gerçekleşeceğini hatırlatmak istedim. Çiftlik sergisi için dokuz adet nesne getirmeyi unutma. Şölen sabah dokuzda kasaba meydanda başlayacak. Meydanda görüşürüz. dokuz adet bok göndersem?
Olmuyor. Ben diziyorum diziyorum. Sıkıntı yok.
Balkabaklarını şimdi mi toplayacaktım ben, yoksa bir gün daha bekletecek miydim lan?
Şimdi şimdi.
Neyse arkadaşlar, ben yine standart aktivitelerimi yapayım. Bir şeyler olursa görüşürüz. Arkadaşlar şimdi demirciye geldim. Ee, Clint abi, Clint abi buraya mı? Şey. Sen yine standart bizim şeyimizi hallet be gülüm. Ha? Hallet hallet, sen onu bir geliştir. Arkadaşlar çapayı geliştirmeye verdim. Ne yapalım ne yapalım dedim. Düşündüm, taşındım, tatlı tatlı aşındım. Aklıma bu geldi. Dedim ki birader dedim, ben niye şey yapmıyorum. Ee,
İşsizsin oğlum.
yapacak bir şey bulamadım abi. <laughs> Neyse.
Hayvanlarını sev.
Sevdiğim.
Balkabaklarını topla.
Daha toplamayacağım yarın. Büyüsünler iyice.
Büyümeyecek ki.
O zaman arkadaşlar ben bir bal kabaklarını toplayayım, onları da satayım. Şimdiki hedefim belli. Hedefim şey. Ee, <laughs> çapa mıydı neydi onun adı? Onu fulllemek arkadaşlar. Neyse, önemli bir şey olana kadar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ee, şölen varmış. Abimle beraber şölene gidiyoruz. Abim yukarıdan gitti, ben aşağıdan. Ne yaptın gülüm?
Ne yapayım be gülüm?
Ana şey şöleni. Ben buradan yıldız kaydı meyvesi almış mıydım ya?
Fötr şapka için çalışacağım.
Ben hiçbir şey için çalışmayacağım. Ya Allah. Oduncu. Ya Allah.
Aa, dokuz eşya gerekiyormuş la. Üç tane eşya bırakıver.
Üç tane eşyam bırakayım. Bırakalım.
He, şuraya.
Bak hazır mısın? Bir. Kola. İki. Poh. Gerçi pohtan koymuşsun. Kil. Fındık. Hala.
Sıçtı attı lan.
<laughs> Kim? Kim sıçtı?
Geri al. Geri al. Ben bunları geri alayım. Tamam mı? Sandığı da al.
Tamam.
Sen koymaya, koymana gerek yok. Orayı taşıyacağına ben eminim onun ya.
<laughs> Merhaba.
Aynen dayı. Sen bir bak. Ben, ben birazdan
Mer.
kuzenimi bıçaklayacağım ya.
<laughs> Oğlum gül gibi nesneler koydum. Ne sorunu vardı ya? Dayı kumar oynayabiliyor muyuz?
Turuncu.
Bak bak. Hiç doldurmama gerek yok.
beş.
İridyum külçesi, altın balkabağı, kumaş. Eski meyve vallahi eski meyve.
<laughs> Oğlum bal da koyarım lan senin için.
Ha, amına korum artık ha.
<laughs>
Bal kalabilir. Bal kalabilir. Bal iyidir.
Hatun. Ne yaptın? Herkes çok güzel geliyor gözüme. Aa benim hatun buradaymış lan. Aa çöldeki karı da gelmiş. Sen de bugün burada olabilmek için ta Pakistan'ki çölden geliyor. Patisko'dan. Pakistan diye okudum. Onu pek sık görme şansım olmuyor. Yıldızçı Vadisi halkı gerçekten eşsiz. Bizim buranın adı Yıldızçı mı lan? Ana Penny yalnız kalmış lan. Rahatla. Tüm gün ayakta olduktan sonra sonunda dinlenmek olmak üzere. Gel gülüm sen yalnız kalma. Şöyle bir F on iki. Leah'la şey ne, ne çok birbirine benziyor lan Robin.
Ben niye L arada sırada yürüyorum zannediyorum.
Oğlum bir şey değil mi? Yan yana durmuşlar, anne kız gibi duruyorlar. Penny de andırıyor. Ben de Penny'e yürüyorum çaktırma. Evli olabilirim canım.
Sen, ev- sen evli değil misin? Hiç.
Ben evli. <laughs> elli gold, elli gold, elli gold. Balık tutacağız. Hemen burada balıklarımızı tutalım. Arkadaşlar şimdi beş yüz dört puanım oldu. Dayı ben sabaha kadar turuncuya basacağım. Sabaha kadar. Aa yok lan, yeşil en son. Geçen sene yeşil çok geliyordu arkadaşlar. Bu beşinci onuncu bölümlerde falan. Bak gene yeşil geldi. Oyun bozuk, yeşil. elli gold'da yeşile basıyorum. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi dayı. Hadi lan. Helalsin be. Şimdi elli gold verdiğim için e, gene beş yüz dört. yüz dolar basıyorum. Neye bastım lan? İnşallah yeşile basmışımdır. Yeşil, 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 yeşil. Hadi yeşil. Evet. Nice. Güzel. Şimdi ya hep ya hiç. altı yüz dolar. Anamın ruhunu ortaya koyuyor. <laughs> Babamın mıydı lan yoksa? Hadi, hadi, hadi yeşil. Hadi aslanım. Gelirsin, gelirsin, yaparsın. Adam. Ananın. Battık lan. Battık lan. dört dolarla çıktım lan.
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar ya. Yine standart aktiviteleri devam ki. Selam Berat. Görünüşe göre yetmiş puanla üçüncü olmuşsun. Ödül olarak iki yüz yıldız jeton senin bulan akıllıca akır. Aha gidemeden şey. Başkan iki yüz gold daha verdi. Yeşil. Hepsini basıyorum. Basamadım. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Nice. Kaybettiğimiz parayı geri kazandık. Bir tur daha yeşil. Bu sefer de beş yüz dört. Ya kumarcı kumardan vazgeçmez arkadaşlar. Kumar oynamayın. Çok kötü bir oyundur kendisi. Hani ocağınızı söndürür, haberiniz olsun. Bunu söyleyeyim de. Ananın. Şu an e, sol alttan görebilirsiniz. Resmi olarak daha yeni dört yıldız şeyim vardı. O da gitti. Başkan bir daha borç versene lan. Bak böyle olursunuz işte arkadaşlar. Tezgahtan mal mı sattın sen? He hacı? Hacı. Ha direkt jeton alabiliyoruz lan. İki, bin tane ver ama. yüz tane mi veriyorsun? Ver yüz tane ver. Ben o yüzde var ya. Yeşile basıyorum. Yüzünü de koyuyorum. Alo. iki yüz. Hızlı döndü lan. Turuncu gelme lan. Ne olur turuncu gelme. Hadi. Hadi aslanım. Hadi oğlum.
Parayı kırmışsın.
İki yeşil bir turuncu. Turuncu. dört yüz. Hadi turuncu. Hadi turuncu. Hadi turuncu. Yok abi iki defa kazandırıyor. Üçüncü de kaybettiriyor sürekli.
Yok ben kazanıyorum yani sen kötü kumar oynuyorsun.
Kumar ocak söndürür ya. Gelin bir tane daha güç yarışı. Ya hak. Ha, görmek istediğim şey bu işte.
Beceriksiz.
Al bakalım benden sana bir yıldız jetonu. Yuppi. Ha, ha. Zaten çok da değerli bir şey yokmuş arkadaşlar. Ben gidiyorum ya. Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim ya yeter.
Standart döngüye devam ki. Şölende o kadar eğlenemedim maalesef. Gideyim bir poh varsa pohları alayım. Ee, ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, Clint şeyimizi halletmiş. Bakır çapamız oldu. Hiç beklemeden bakır çapamızı direkt çelik çapaya çevirelim Clint. Devam et sen koçum.
Berat, e, benim evin oralara ne zaman gide- gelebilirsin?
Birazdan giderim. Şimdi arkadaşlar e, onu iridium yapacağım. Biraz madene gideyim. Altınım var. Bir tek iridium yok. Birazcık maden yapacağım video dışı. Önemli bir şey olursa görüşürüz.
Ekran paylaştım. Gel. Gel.
Dur.
Gol! Beşiktaş gol attı.
Hasiktir. Şeyinle kanka olunca böyle. Aa, öptü seni.
Hey!
Aa, F on iki.
Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim, görüntüye bak. Videonun kapağı belli.
Ne oluyor lan?
Aa! Oy! Bebeğim ne öpüştünüz.
Hey sike!
Bir kere daha öpüşün. Oy! Oy!
Baba.
<laughs> Oy! Aman Allah'ım.
Ben maça geldiydim amına koyayım. Ne oluyor burada ya?
Tribünler neler görüyor. Seyirciler neler görüyor. Aman Allah'ım. Trabzon'un aşkı böyle bir şey. İnsanı gay ediyor. Ha, animasyon girdi lan, dur bir. İyi bir zamanda geldin. Tamam da yeni öğrendiğim bir yemeği yapıyorum. Yapmak istiyorum. Oy. Yemek yapıyormuş güzellik. İzin ver hemen bitireyim. Bitir bebeğim. Sen yemek yapmıyorsun. Sen ocağı yumrukladın ama. <laughs> Al bir tadına bak bakalım. Tepkiyi ben verebiliyor muyum? Bok gibi olmuş diyeceğim. E niye midem bulandı lan? Ee, evet. Yalan söyle. <laughs> Çok lezzetliydi. Şey, daha fazla alabilir miyim? Kesinlikle eşsiz bir şey, tadı nasıl böyle yapabildin? Yalan söyleyip çok lezzetliydi mi desem ki? Yoksa şey daha fazla alabilir miyim mi? Kesinlikle eşsiz bir şey, tadını nasıl böyle yapabildin? Çok lezzetliydi.
<clears throat> Tabii.
Kesinlikle eşsiz bir şey. Lan ben sevin diye söyledim onu. Lan. Olur. Ya amına. Karı yüzdük. Ya ay, ay ananın. Peri. Ne olur geri dön. Hay Düldül bir siktir git la aradan. Rica ederim gülüm. Özür dilerim ya. Ya yanlış yaptık. Oo.
Ee, arkadaşlar altın şeyim maalesef yavşan biri yüzünden çalındı. Ee,
La gel gel. Beş tane atacağım la. Beş tane atacağım. Altın külçesi bokun olsun la. Al siktir git. Al siktir git.
hayır ben öyle kabul edemem. Emeğimin karşılığını isterim ben.
Benim. Sen, sen var ya.
Evet.
Neredesin amına koyayım? Neredesin?
Neredeyim?
Nerede? Nerede? Sen.
Ta
Sen, sen benim saygısızsın bir kere. Onu bir kabullen. Ya fışkiyelerimi satmak ne ya?
Arkadaşlar video dışında benden biraz hırsızlık yaptı. Ben de gittim şu fışkiyelerden vardı onda, biliyor musunuz? Tam bundan. Gittim kırdım.
Ya piç, koy onu. Koy onu.
<laughs> Sonra
Şuradan beş altın külçesi siktir git. Paramla döverim lan seni.
al al ben
Abi siktir git ya.
<laughs> al paramla döveyim seni, al. Arkadaşlar ben bir gideyim.
Paramla döveyim diyor. Gel gel. Seni neyle döveceğim gel.
<laughs> Geliyorum.
Gel. Kafanı sikerim ha.
Ee, ne oldu, götün yemedi. Be- beş tane vermeye götün yemez. Robin'in yanındayım bu arada.
Vermem.
Çalarım ki.
Sikerim ki.
<laughs> Çalarım ki.
Bak. Oyunu bozuyorsun.
Önce sen başlattın.
Karını bozarım.
Karımı bozarsan karına yürürüm.
Artık hangisine yürüyeceği sana kalmış.
Hepsine birden yürürüm.
Allah kolaylık.
Arkadaşlar böyle şey olabilir mi ya? Adam gelmiş. Tuba yok. Bir sikim yok. <laughs> Gelmiş.
Allah kolaylık. Kolaylık versin oğlum. Ben bir şey demiyorum.
Arkadaşlar bedavadan beş altın. Enayi altını. Ee, <laughs> alet geliştir.
Param olsun. Ben dün ne yaptım lan?
<laughs> Ben bir de jeot işleyebiliyor muyum ya sana alet verdikten sonra, ona bir bakayım. Hadi bunların hepsini işlesene bana ya. Taş verdi.
Allah. Biz burada bu çocuğa bir şeyler yapalım. Bu çocuk gelsin yoldan geçer giderken hop abi bu benim hakkımda, hop abi şu senin hakkında deyip çalsın.
Değişik bir şey buldum lan.
Eyvallah. Eyvallah.
İlginç bir şekilde yaratma özelliği olan simsiyah kristal.
Eyvallah.
Çekici bir parıltı ev sahipliği yapan esir. Önce bu taşı değerli kabul etmiş. Herhalde sen o taştan vermişsin adamlara. Böyle kırmızı...
Müze, müze yazıyor mu?
Heh. Ya.
Ha sikerim o zaman. Ne yapıyorsan yap, götüne sok ya bana.
Aha iridium. Beş taş. Demir mi? Çok kötü gidiyoruz lan. Bakır mı? Daha da kötü gidiyoruz. Altın.
Daş. Bok gibi gittik lan. Daş. Aa bak bu güzel oldu. Bir tane iridiumumuz hazır gençler. Bu neymiş lan? Bu kristal garip bir parıltıya sahiptir. Envanterimde nasıl boş yer yok? Burası... Aa, envanterimde boş yer yok. Yarın e, ben bir daha geleceğim yanına, haberin olsun.
Çöpleri çöpe atıp ondan sonra da gitmiyor. Ya da bulduğu eşyaları direkt orada satmıyor da. Yarın yine gelecek.
<laughs> Göt benim oyunuma sen niye karışıyorsun? Neyse arkadaşlar yarın görüşürüz. O değil. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bu hafta çok bir şey yapamadık. Çapayı neyim geliştirdim arada. Bu çapa yedek çapa, abimin kullanmadığı çapa. Ee, benimki de şurada olacak. Neyse benimkini de boş verin. Bu hafta abimin ifşasını gördük hep beraber. Onu <laughs> onu yayın. Tek istediğim şey var sizlerden. Hani kaç kişiyiz bilmiyorum ama onu yayın, tamam mı? Hani bunu her yerde görmek istiyorum. Abimi güzel öptü şeyin. O da onu öptü sonra.
Bitti mi?
<laughs> Yok daha dur. Ee, bir haftanın daha geride bırakmış bulunmaktayız. Daha fazla Stardew Valley videosu gelmiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Berat çıktım.